Değerli dostlar merhaba. Özellikle emekli olmayı planlayan, emeklilik planlaması yapan arkadaşlar bu 2024 yılında emekli olmanın %30'dan daha fazla avantajlı olduğunu zaten biliyorlar. Hal böyleyken çalışmaya devam etsem mi, 2024 yılında dilekçemi mi versem, sonraki yıllarda kapanır mı, kapanmaz mı, kıdem tazminatı ne kadar olacak, dolayısıyla kıdem tazminatından ne kadar kaybım olacak diye endişe içerisinde olan ve bir türlü kafalarındaki sorularına cevap bulamayan arkadaşlarımız hem gazete köşemize hem sosyal medya hesaplarımızda sürekli başvurmaktadır. Değerli dostlar haklısınız çünkü emeklilik her insanın en büyük arzusu ve hayalidir. Dolayısıyla emekliliğin finalini en avantajlı bir şekilde yapmak sizin de hakkınızdır. Peki biz bunu nasıl yapabiliriz? Sağdan soldan okuduğunuz bütün bilgilerle zaten bilgi kirliliğinden dolayı kafanız allak bullak olmuştur ve değişik değişik cevaplar bulmuşsunuzdur. Ancak bunlar sizi tatmin etmemiştir. Ya aklın yolu bir. Nasıl aklın yolu bir? Ya bir doktor hastanede çalışmıyor mu? Hastanede çalışıyor. Hastanede ameliyat ediyor, hastanede tedavi ediyor. Dolayısıyla danışmanlık hizmeti istiyorsanız elbette ki bizzat bu işin iş yerinde çalışmış, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Sosyal Güvenlik Kurumu'nda müfettiş yardımcılığından baş müfettişliğe kadar 28 yıl boyunca devletin mührünü taşımış bir bürokrat olarak, bir baş müfettiş olarak emeklilik mevzuatını uygulamış, denetlemiş, teftiş etmiş ve bu konuda en fazla kitap yazan, eserler üreten baş uzman olarak bizler de sizlere hizmet veriyoruz. Ancak bizdeki en önemli olay şudur değerli arkadaşlar. En saygın bir şekilde, en güvenilir bir şekilde hareket etmek. Dolayısıyla bizim için paradan ziyade en önemli şey bu işin saygın bir şekilde ve en güvenilir bir şekilde, en avantajlı bir şekilde çözümler üretmek. Bunun için de yapılması gereken olay şudur değerli arkadaşlar, kafadan sallama cevap olmaz. Bunun için E-Devlet'ten çıkaracağınız SGK hizmet dökümünüzün ilk işe girişinizden emekli olacağınız tarihe kadar bütün kazançların, prim gün sayısının ayrıntılı bir şekilde analiz ederek ve dolayısıyla bundan sonraki çalışmanızda ne kadar süreyle aslında çalışma isteğinizin olduğu ve çalışmakta olduğunuz iş yerindeki ücret ve diğer bütün durumları birlikte değerlendirerek sizlere tavsiyede ve danışmanlık hizmetinde bulunabiliriz.
Danışmanlık hizmetimizden faydalanmak istiyorsanız videomuzun alt kısmında e-mail adresimiz var. Oraya e-mail göndermeniz bizim için daha önemli veya WhatsApp hattımız var. Oraya mesaj gönderebilirsiniz. Dolayısıyla biz de sizlere bütün çalışma durumunuzu, belgelerinizi inceledikten sonra, analiz ettikten sonra telefon randevusu oluşturarak kafanızdaki bütün sorulara 2 kere 2 4 net cevaplar veriyoruz. Ve dolayısıyla siz de huzurlu bir şekilde emekli olma imkanına kavuşmuş oluyorsunuz. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın değerli dostlar.